Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ford ile devam edelim. Nisan ayı boyunca yükselişlerin devamlılığını birlikte bekliyor olacağız. Fort Mart ayını pozitif kapatıyoruz. Gayet güçlü ve sağlam bir şekilde bir teknik göstergeler söz konusu. Hiçbir sayıplama, hiçbir bozulma şirketlerden teknik manada olmadığını görmekteyiz. Ama biraz eskisi kadar güçlü bir RSI değeri karşı karşıya değiliz. O ayrı biraz burada bir geri çekimler başladı. tabii bunu ifade etmeden geçmeyelim. O eski gücü, bu yukarı yönü çıkan momentum yok tabii ki. Biraz kendini yavaş yavaş güç kaybına doğru şirket bırakmaya başladığını ifade etmeden geçmeyelim. Ama bunun dışında, hani bu bir sinyal sadece. Burada biraz güç kaybının yaşandığını görmekteyiz Ford'da. Ama yani baktığımızda bunlar herhangi bir şekilde artık bozulacak, zayıflayacak anlamına gelmez. Şirket hala güçlü duruyor. Trendler hala devam etmekte. E, 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük kısa, orta ve uzun vadeli gösterilen hala şirket üzerinde hala güç tam olarak kaybedilmedi. Sadece zayıflıyor. Onun dışında başka bir görüntü yok. Trendler hala devam ediyor. Özellikle önümüzdeki yeni işlem haftasında ve Nisan ayı boyunca da takip edeceğimiz fiyat 1060 olacak. 1060'ın altına inmediğimiz müddetçe yani 1050, 1040, 1060 bölgesi çok önemli. Bu 1040, 1060 kırmızıca herhangi bir şekilde Ford bozulmayacaktır diyeceğiz. Bakın bozulma noktası burası. Bunları altına inmeyece bozulmaz. Ford'umuz 1090'ların üstünde kapatıp kaldıkça da Nisan ayı boyunca da Trendler devam edecektir. 1090-1100'ü takip ediyoruz. Bu 1090-1100'lerin üstünde kapatıp kaldıkça da her zaman yönümüzü yukarı yönlü bir potansiyel elimiz muhtemel olacaktır deriz. 1090 devam ediyor. 1040-1060'dan altına inmiyor. Bunların altına inmediği müddetçe Ford hareketlerin yönünü devamlı beklenecektir her zaman diye özetleyebiliriz. Bu da 1200'lerin gelmesine. 1200'ler aşırısa 1280-1300'lere doğru yukarı yönlü edilene her zaman muhtemel olacağının göstergesidir. Hep yeni rekorlar. Yeni fiyatlar beklenecektir. Önümüzdeki süreçte bir de 1200'lerin üstüne atarsak çok daha da hızlanma kaldığı yerden devam edecektir Forta diye özetleyebiliriz. Yeter ki 1096'a inmesin zayıflamasın 1046'na patlamasın bozulmasın diye özetleyeceğiz. Durum bu şekilde. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman gene itibariyle her gün Şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak, mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz, her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır? nasıl ilerlenmeli yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtayı portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtayı portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirkete alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nereye dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz? Hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte? Bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyünüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, etti, eder ne? iyi midir, kötü müdür? Bu şirketin avantajı, dezavantajı nedir? Yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı? Hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı? Nereye kadar gidebilir? Ne zaman hareket başlayabilir? Bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada borsa İstanbul yol haritasından tutun. Piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Askeri ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı hem buna tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak? Neler beklenecek makro anlamda? Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek? Hangi sektörler? Hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler günden, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10 bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10 bin farklı video birlikte yükledik. Ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk. Ve bu sene nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığında de... bir binlerce bilgi var. Yüzlerce e, bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadar bir süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihde bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde denemelisiniz. Tek tek çünkü hepsi birbirine bağlantılı. 18 saat boyunca bunu anlattım. Sadece 2024 üzerine. Diyorum ya sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu. Ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti. Ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketle tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10 bin farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için anetman listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız ee, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz zamanlar bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. mm ah.